Merhaba sevgili çocuklar. Bugün de sizler için eğlenceli bir oyun hazırladım. Evet, oyunumuz için gerekli olan malzemeler: ayakkabı kutusunun kapağı, hayvan resmi, meyve resmi de olabilir, sebze resmi de olabilir, kulak çöpleri. Daha sonrasında ise resmimizi ayakkabı kutumuzun kapağına yapıştırıyoruz. Evet. Sonrasında makas yardımı ile delikler açıyoruz. Ve sonrasında ise kulak çöplerimizi bu deliklerden geçirmeye çalışıyoruz. Evet, oyunumuz bu şekildedir. Evet, bu oyunla birlikte sizin ince motor gelişimlerinizi destekliyoruz ve ince kas gelişimlerinizi geliştirmeye çalışıyoruz. Evet, siz de bu oyunu evlerinizde ailenizin yardımıyla hazırlayıp ince motor kaslarınızı geliştirebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.